Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugünkü dersimizin konusu uzun bir aradan oldu bu arada. Bayağıdır eh, eh, YouTube'a çıkmıyoruz. İşten güçten işte başımıza gelen <laughs> belalardan, cinsliklerden neyse. Ee, elektrik. Elektriğe deli zam geldi. Ama e, benim bu videoyu çekme sebebi yani bizi de etkiliyor. Neden etkiliyor? Şimdi halkımızın bilinçsiz oluşu desek, bilinç halkımız da var, bilinçsiz de var. Neyse. Ee, geçen başımıza gelen bir olay anlatayım mesela. Çok basit. Müteahhit bizi aradı. İşte bir ay olmuş takalı mesela. Ee, binayı bitireli. Ee, merdiven başındaki yani binanın girişinde katıyorum on on iki tane spot var. Spotlar yanmıyor dedi müteahhit bize. Vardık gittik hemen. Dayadık merdiveni, söktük spotu. Ana ne görelim. Spotların ocaklarını sökmüşler. Taktık. Hepsi yanıyor. Bir tane patlak spot yok. Neyse. Ha öğrendik ki bina sakinlerinden biri tasarruf amaçlı jackları sökmüş. Kimsenin haberi yok. Şimdi şunu bir öğrenelim. Abi L E D. L E D'den tasarruf olmaz. Hani bunu hangi <laughs> uzman söylediyse yani ampulden tasarruf olmaz. Olsa da hani beş yüz lira bin lira gelen elektrik faturasında beş lira on lira anca oynar. Onu bir öğrenin. Tamam mı? Onu. Olay o. Hani gerçek tasarruf nasıl yapılır? Elektriğin fiyatı nedir? Nasıl kullanılır? Önce bunu öğretelim. Önce elektriğin fiyatını bir öğretelim. Ee, şu an bildiğim kadarıyla elektrik önceden altmış altı kuruştu. Yakın bir zamanda doksan üç çıktı ve şu an elektriğin fiyatı bir lira otuz yedi kuruş. Kilovatı bir kilowatt elektrik bir lira otuz yedi kuruş. Doğru mu? Doğru. Ee, yüz elli beş kilovatın altında bir lira otuz yedi kuruş. Du. yüz elli beş kilovatı geçince iki lira altı kuruş olarak yazacak kilovatı. Şimdi bu olay e, halk biraz isyan etti. E, yüz elli beş kilovattan çok az bir sınır. Herkes geçer. iki yüz on kilovata çıktı. iki yüz on kilowatt da yeter mi? Yetmez. Neyse iki yüz on kilovatın altı bir lira otuz yedi kuruş. iki yüz on kilovatın üstü iki lira altı kuruştan yazıyor. Bunu bir öğrendik mi? Bu tamam. Şimdi dur ya şu ampul işimi şeye çıkaralım ya. Mesela ha ampullerden başlayalım. Şimdi tasarruf eski şu sarı armutlar var ya. Armut ampulse tamam abi onu değiştirin. Onların en düşüğü yirmi beş watt, kırk watt. Yani son zamanlarda yirmi beş. Ondan öncesi yüz wattlık ampuller var. Onlardan tasarruf olur biraz. Doğru. Mesela şu tasarruf ampulü. Bunu karıştırıyorlar. Bak bu tasarruf ampulü. Gö- gözüne duyu var da neyse sökmeyeyim. Bu tasarruf ampulü bizim kullandığımız burada bir tane ampul. Diyor ki abi bu ampul kaç wattmış? yirmi watt. Bunun lümeni var. E, bin üç yüz lümen veriyormuş. Tamam mı? Gelelim. Şimdi olayı anlatmaya çalışıyorum. Bu da bir L E D ampul. L E D. Gerçek tasarruf ampulü şu an bu.
Bu ampul kaç wattmış baba? on iki wattmış ve diyor ki bin iki yüz lümen veriyor. Bunun bin üç yüz, bunun bin iki yüz. Arada yüz lümenin farkı, bir fark yok. Bunun yirmi watt yaktığı yerde bu on iki wattla aynı ışığı neredeyse veriyor on iki wattla. Bak bu daha tasarrufluymuş. Ama bunun ikisinin arasında çok faturada bir şey oynamaz. O sarı ampuller var ya, onları değiştirin. Şimdi bunu ne yaktığını gösterelim. Şu şundan gidelim ya. Bundan bir yola, yola, yola gidelim. on iki watt. Bu biraz büyük tabii. Bunların on watt var, beş watt var. on watt'tan şey yapalım. Düz mantık oluşturalım. on watt diyelim. on watt'lık bir ampul. Normal bir çalışan olarak düşün. Eve geldin. İşte beş, altı, beşten yaktın ampulü, salonun ampulünü. Saat on on bir hadi beş saat diyelim mesela. Hadi, hadi altı saat diyelim. altı saat yaktın bir evin ampulünü. Bunu çarpı altı de ne yapar? E, on watt ya. altı saat altmış watt yaptı. Doğru mu? Bunu çarpı diyoruz baba. E, eşittir. Çarpı diyoruz. otuz gün. Aya bölüyoruz. Ay, ay, ayla çarpıyoruz. Çarptık o bin sekiz yüz watt yaptı. Yani bir, bir nokta sekiz kilowatt. Hadi iki kilowatt de biraz daha fazla yaktın de. iki kilowatt. iki kilowatt neydi baba? bir lira otuz yedi kuruştu. Yani iki, iki buçuk liraya aylık senin ampulün altı saat yaktın. Salondaki ampulün iki buçuk lira. Öyle yani. iki buçuk lira. Dedim ya toplamda bir ampulden beş lira düşüremezsiniz baba. beş liraya bir milyarlık faturada beş lira düşüremezsiniz şu ampulü söndürerek. Hani inciyle boncuğuyla de evin diğer odalarında yanı düşün. En çok salon, salon yanar zaten. W C'ye girdin iki dakika. Hani banyoya gittin yarım saat. Hani diğer oda mutfak olsun bir saat. Yemek yaptın gittin hadi iki saat. Komple vur. Yani beş lira beş lira. Bir evin ampulü yani yaktığı elektrik ampul elektriği beş lira. beş lirayı sen dört lira düşürsen ne, ne, ne fark edecek? Of, psikolojimi bozuyorsunuz ya. Hesap belli yani. Bunun şimdi bu ampul işine geçtik. Bunu bir açığa, açığa kavuşturduk ya. İşleyeceğimiz dersimizin konusu elektrik fiyatı dedik. Ev aletleri, elekt-, evdeki esas elektrikte tasarruf edeceğiniz cihazları üreteceğiz. Ev, ev aletleri ve tasarruf. İkisi bir kombine. Ee, <clears throat> şimdi geldik. iki yüz, iki yüz on kilovatın altı ucuz dedik. iki yüz on kilovatın üstü bağlı. iki yüz on kilovatı geçmemeye çalışacağız. Elektrik faturasında yazar. Zaten kaç kilovat yaktığınız. Şimdi tasarruf konusunda milletin bildikleri var, bilmedikleri var. Onlara girelim. Ee, kalemim nerede benim ya? Heh. Evde elektriğin düşmanı e, kilovattan bahsedeceğiz. Elektrikten bahsedeceğiz. Ah, şohben. Şohben. Bu ne biliyor musun bu? Bu elektriğin düşmanı. Bunun bir saati yedi kilowatt. iki liradan vursan ne eder? on beş, yani on beş lira. Bir saatte on beş lira gitti. Ha, elektriğin düşmanı. Anlatabildim mi?
Yani evde bu birinci düşman. Evde mesela elektriği en çok çeken aletlerden bahsedelim. Bunlara tasarruf olur. Ampul, am, sarı bak, eski sarı ampulleri değiştirin. Ledli, onu bir şey demiyorum. Ondan üç beş kuruş gene olur. Şimdi bir, evde ısıtma var ya, ısıtma yapan her şey elektriğin düşmanı. Elektriğin ırzına geçen malzeme. İkinci sırada soğutma. Şimdi ısıtma dedik. Şofben ısıtıyor değil mi suyu? Bu elektriğin düşmanı. Bir. Neyse bunları yazayım, uğraşmayayım. İkinci kettle. Isıtıyor değil mi suyu? Yaktığı elektriği düşün. Bunlar, bunları ondan sonra kettle. Üçüncü sırada fırın. Irzına geçiyor. Dördüncü sırada çamaşır makinesi. Ha diyor, oğlum çamaşır makinesi, çamaşır ısıtmaya ne alakası var? E çamaşır makinesi aldığı suyu ısıtmadan mı yıkıyor çamaşırları? Soğuk suyla mı yıkıyor? O da ısıtıyor. Orada derece var yani altmış derece, yetmiş derece, seksen derece, doksan derece çamaşır yıkıyorsun ya. O işte o. O da suyu ısıtıyor. O yüzden çamaşır makinesi. Bunlar azılı düşman. Ondan sonra gelelim. Elektrik zopa kış aylarında. O da azılı düşman. Bu, bu malzemelerin kullanımını, kullanımını hani beş dakika düşürseniz bile deli tasarruf yapar o ampulde. Yani bir ampul sökeceğine beş dakika az yakarsan daha çok kar, kar yaparsın. beş dakikası beş liradan düşün. Öyle düşün mesela. O kadar değil de. Öyle düşün. <clears throat> Ondan sonra soğutma da diyelim. Buzdolabı diyebiliriz ama buzdolabı o kadar elektrik yakmaz. Neden yakmaz? Eski buzdolapları yakar. F, gaz azdır, motor ona göre eski teknoloji, devir daim falan. Eski, eski buzdolapları biraz elektrik yakar ama yeniler o kadar yakmaz. A enerji olanlar yani yeni sistemler yakmaz. Eski buzdolapları biraz yakar. Bir de şu kenar kapının fitilleri falan var ya, oradan hava alıyorsun, tamam soğutamıyorsun. Yani motor devrede, devreye girip çıkar normalde. Devredeki elektrik yakar. Buzdolabı zaten sürekli çalışmaz. Yani ara ara çalışır. İçi soğuttu mu kapanır. Ama fitiller şey olduğu için devam eder. İkinci sırada klima. Klimalarda şöyle ayırabiliriz. İnvertör klimalar, A enerji klimalar az yakar. Eski klimalar çok yakar. İnvertörler az yakar. Hani soğutmada o kadar düşman yok. Ama ısıtmada tam azılı düşman var. <clears throat> Şimdi gelelim tasarruf nasıl yapacaksınız? Güzel bir konuya. Kimsenin bilmediği olaylar var. Elektrik üç ee, koldan oluşuyor. Tamam mı? Şöyle anlatayım. Gece, gündüz, bir de puan, puantaj diye bir şey var. Puantaj dediğim hani ara bölüm var. Elektrik gündüz normal kullanım. Gece zaten kullanılmıyor. Bir de arada çok kullanılan bir bölüm var. Hmm, bunu yazalım. Sabah altı. Bu kalemim niye yazmıyor la benim? Sabah altı. Heh, yazan kalemi ver. altı. Sabah altı ile ikindin yani akşam ne diyoruz? on beş.
sıfır sıfır. Burası gündüz. Yani elektrikte üç, üç saatte, şu an belirtelim, dijital saatler var ya, gerçi çoğu dijitaldir zaten. Yani dijital saatlerde üç zaman sistemi var. Elektrik üç, üç zamanda da bir gün içinde üç zamanda da farklı farklı fiyatlarla yazılır. Şimdi bu bir. Ondan sonra gelelim. Ee, on beş. on beşte kaç arasıydı? Önceden on bir diye biliyordum ben bunu. yirmi, yani, hmm, yirmi üç diye biliyordum. yirmi iki arası. on beş ile yirmi iki arası. sıfır sıfır diyelim. Bir de burada şöyle bir olay var. yirmi iki ile sabah altıya döndük. Aha da ne güzel oldu. Tertemiz. Evet. Bu elektriğin dilimlerinde farklı fiyatlar var. Bunu bir öğrenelim. İşte tasarruf olacağı yerler buralar. Ee, elektrik faturasında yazar, dikkatli bakarsanız tek zamanlı olarak diyor ki tek hani kilowatt olarak verilir karşılığı altında der ki gündüz elektriğin kaç kilowatt kullandın karşısında parası yazar. Altında puantaj dedikleri bir olay var yazar. Puantajda elektriğin en çok zamlı olduğu fiyat, yani olduğu bölüm. Bir de gece. Şimdi <clears throat> saat altı ile on beş arası elektriğin belli bir birim fiyatı var. O konuya çok girmeye gerek yok. <clears throat> Tam olarak fiyatını bilmiyorum şu an. E, fiyatları yani güncellendiği için. Önceden biliyorduk da şu an güncellendiği için tam bir birim fiyatını bilmiyoruz. Hesaplamak lazım. Bir birim fiyatı var. Onda sıkıntı yok. Saat on beş. Ne yapıyor baba on beş? Ee, on beş yirmi iki arası yani akşam eve geldin. Duşunu alacaksın, yemeğini yiyeceksin. Bayanlar işte köy ne bileyim börek, çörek vesaire onları yapacak. Elektriğin hırsdan geçildiği saat evlerde. Bu dönemde elektrik yetmiyor. Tamam mı? Bu dönemde bir de elektriğin şöyle bir olayı var. En deli yani fiyatlandırıldığı bölüm. Elektrik faturasında görebilirsiniz. Bu saatler arasında elektrik deli yazıyor. Bunu geçtik. Burada saat yirmi iki ile altı arası yani gece. Bu önceden benim bildiğim yirmi üçtü yani on bir, gece on birdi. ona çekilmiş herhalde. Ben öyle hatırlıyordum. Saat on ile altı arası. Bu dönemde de elektrik yüzde altmış iki, hemen hemen yüzde altmış, yüzde altmış iki daha ucuzdur. Elektrik faturası. Bunu öğrendik mi? Yani bizim önemli olan şurası. Şu, gündüz zaten belli bir fiyatı var. Şurası deli pahalı. Şurası deli ucuz. Biz ne yapacağız? Tasarrufa geldik. Yazmadık ya, neyse. Çamaşır makinesi vardı değil mi bizim? Elektrik çekiyordu. Bildiniz değil mi? Bu arada kaç dakika oldu Ahmet be? on bir dakika oldu. Neyse kısa keselim. Lafı kısa keselim. Ee, çamaşır makinesi mi vardı, vardı değil mi bizim bizim? Geldik ama banyo yaptık. Saat kaç? sekiz. Hemen makine çalıştır. Öyle bir şey yok. Tasarruf yapacağız ya. Tasarruf nasıl yapacağız anlatacağım ben size. Çamaşır makinesinin saat onu geçti mi çalıştırırsan ha tasarruf sana. yüzde altmış iki daha elektrik faturası az yazacak. Elektrik daha az yazacak. Nasıl? Ondan sonra şofben. Ya bazılarına tabii dikkat edebilirsiniz, bazılarına zon olarak dikkat edemezsiniz. O ayrı bir konu.
Yani <laughs> eve gelince direkt banyo yapmak isteyeceksin ama şunu da söyleyeyim. Saat ondan sonra banyo yapabilirsen daha ucuz olur. Yani gece tarifesi olayı var ya. Gece tarifesi daha ucuzdur. yüzde altmış iki daha ucuz olması lazım bildiğim kadarıyla. Gece banyo yaparsa, yani saat ondan sonra banyo yaparsa elektriğe deli yani faydan olur. Ondan sonra fırın demiştik. Fırında börek çörek saat ondan sonra yapılır mı? <laughs> E, akşam yemeği yiyeceksin, nasıl olacak bilmiyorum. Kettle çay demeyeceksin. Hani biraz daha az çalıştırmaya imkan gösterilirse daha iyi olur. Saat ondan çalış sonra çalıştırılırsa daha da iyi olur. Elektrikli sopayı mesela kullananlar saat ondan, ondan sonra illa çalıştırmak zorundaysa ondan sonra çalıştırırsa biraz daha tasarruf, gerçekten tasarruf yapılır yani. Ondan sonra bulaşık makinesi basamadık bak. Bulaşık makinesini unuttuk. Bulaşık makinesi öyle. Bulaşıkları saat ondan sonra yıkarsanız güzel tasarruf olur. Doğru mu? Yani buna dikkat edilecek. Bunlara dikkat ederseniz yani elektrik çeken malzeme belli. Isıt, ısıtma amaçlı ne varsa öyle düşün. Yani ısıtma amaçlı ne varsa elektrik çekiyor ya, hırsına geçiyor ya. Bunları saat ondan sonra kullanırsanız çok basit işte, elektrikte daha saat tasarruf. Bitti gitti. Oh. Şimdi burada bizim bahsetmediğimiz ne konu var? Ha. Bir de e, önceki faturanıza dikkat edebilirsiniz. Hani dediklerimi yapın. Ondan sonra görün ya oluyor mu olmuyor mu gerçekten görün. Önceki faturayla karşılaştırın orada kilovatları. Hani gece gündüz oranı, gece ne kadar yakıyorsun, gündüz ne kadar yakıyorsun. Bakıyorsun. Gece derken e, gündüz ya. Puantaj diye yazar orada. Şu da gece. Şu genelde çok çıkar. Şunu şuraya aktarabilirsen faturan düşer abi. Bitti. Ondan sonra bir de şu an iki yüz on kilowatt, onun üzerine çıkmaya çalışırsanız da biraz daha faydası olur ama illa ki çıkılır. Ben sadece diyorum ki biraz daha bu elektrik tüketen malzemeleri biraz daha dikkatli kullanırsanız ve saat ondan sonra kullanırsanız gerçek tasarruf başlar. Yani belki iyi dikkat ederseniz yarı yarıya düşürürsünüz. Ya bin liraya faturayı beş yüz liraya düşebilirsiniz. Ya da tam altı yüz liraya gelen faturayı üç yüz liraya düşebilirsiniz. Dikkat ederseniz. Yani ama ampulden tasarruf olmaz. Hani işte karanlıkta oturayım. Televizyon ışığı yetiyor bana. Ulan o ampul on watt yakıyor. Televizyon yüz watt yakıyor la. Allah Allah. Hani ne olacak? İkisi bir yüz beş watt yakacak. Şunun beş watt ne, neyin derdi desin kardeşim ya. Hani bu ampulden tasarruf olmaz. Yani bunu düşünün. Ha bak led ampulden tasarruf olmaz. Öbür sarılar var ya. Dedim ya. Onun en düşüğü yirmi beş watt, kırk watt, altmış watt ve yüz watt olanları biliyorum ben. Önceki yüz watt vardı. O sarı ampulleri sok sokabilirsiniz. Ya da şöyle bir şey var. Ya geri zaten kalmamıştır da. Gene de salondaysa atıyorum bir V C dakika, iki dakika girip çıkacaksın ya V C'ye. O sarı ampulü değerlenip patlayıncaya kadar V C takabilirsin iki dakika kullandığın yere. Salonun göbeğinde o sarı ampul yanmasın. Ha tasarruf. Şimdi bahsetmem gereken Hamit sen diyeceğim bir şey var mı lan? Başka bir şey yok değil mi? Şofben dedik. Ya ısıtma aletleri ya bitti. Of.
İşte yardımcı olabilirsek ne mutlu bize diyoruz. Ben de biraz motorlarla bakım yap dedim. Sonra bu konu aklıma geldi, aklıma geldi. Ha, takımlar burada duruyor. Ben bu takımları yani öyle süs olduğuna çıkamadım. Bu da mo- motor C B R çalışmıyordu. C B R'ı bir ayar çektik. Takım yani motorlara ayar yaptık. O yüzden sonra bu konu aklıma geldi. Bugünkü geçen hatta, hatta geçen günkü işte hatta başım üç beş sefer bayağı geldi. Ampulleri söküyorlar abi. Sonra yani kendi evinde sök de <laughs> merdivenin, binanın ampulünü söküyorsun. Binanın ampulünü sökünce tasarruf oluyor diye düşünüyorsun ama senin atıyorum yöneticinin haberi yok, sen söktün ampulden. Bu nasıl iş ne bilmiyorum. Neyse dikkat edin. Hani bina merdiven başında hani şöyle anlatalım. Binanın girişinde var ya elektrik çeken abi tek işte binanın aydınlatmaları yanıyor ya. Onların sensörlerin işte sarı ampulü varsa sökün, tasarrufla çevirin. Tamam ama tasarruflu zaten söndürmeye gerek yok. Bir ise ikiye düşürme, yani iki ise bire düşürmeye gerek yok. Çünkü zaten az yakıyor. Onlar işte beş wattlık ampul vardır. İkisi on watt yapar. Dediğim gibi bunda yanacak var. iki üç saniye, üç beş saniye bir şey yanıyor kapıyı açacak kadar ya da bir şey yani. Orada elektrik çeken binanın asansörü. Asansörü dikkatli kullanın de. Kapıya yaz. Abi asansörü dikkatli kullanın. Falan bir şey yani. Adam mesela çıkıyor yukarıya. Aklına bir şey geliyor. İne aşağı. Anahtarı unutmuş evde. Şeyde pardon araba anahtarı unutmuş yukarıda çıkıyor bir daha. O, hani onlara dikkat edebilir. Ne bileyim asansör. Ya bina ne bileyim. Uf, ampulün tasarruf olmaz. Neyse. Ee, bir atladığımız bir konu varsa yazın altına. Gerekirse yani yazın. Eleştirin. Sıkıntı yok. Ben ee, şu olaya açıklaya getireyim, açıklamaya getireyim. Çünkü gerçekten ampul sıkıntısı var memlekette ya. Hani ampule takmış kafayı çok belli bir yaş üstü arkadaşlar var. Hani abiler var, ablalar var. Ampulün tasarruf olmaz. Neyse arkadaşlar. Ne oldu Hamit? Bu bana mı? Bu ne diyor? Odanın ışığını kapat diyor. He? İşte. Uf, öyle yani. Onun yerine sabah zopayı yakacağına, ele, şey, zopayı yakmak yerine elektrik zopayı açmasa daha tasarruf olur değil mi? Elektrik zopayı açıyor ya. Değil mi? <laughs> Neyse. Neyse arkadaşlar hadi görüşürüz ya. Çok laf ettim. Hadi kalın sağlıcakla.